Kıyamete yakın Müslümanlar ile Yahudiler arasında, kafirler arasında bir savaş çıkacak. Müslümanlar bunun adını koyarken ismi Melhame Savaşı'dır. Bunu onlar da biliyorlar. Yahudiler de biliyor ki bu savaş çıkacak ve bu savaşta sadece bir ağaç harici her taş da diyecek ki arkamda bir Yahudi var, gel öldür diyecek Müslümana. Sadece bir ağaç demeyecek bunu. Bu ağacın adı da gargat ağacıdır. Ve şu anda İsrail'de gargat ağacı fevkalade bir şekilde dikilmekte kardeş. Bu Melhame Savaşı'nı onlar da ismini Armageddon diyorlar. Duyduğuma göre ismi Tanrı'yı kıyamete zorlama anlamındaymış. Böyle bir melhame savaşı olacak. Şimdi Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru da bu dönem. Mehdi Aleyhisselam için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Adı benim adım gibi benim ümmetimden gelecek diyor. Adı benim adım gibi, babasının adı benim babamın adı gibi. Mehdi Aleyhisselam kendisinin Mehdi olduğunu biliyor mu? Hayır. Kendisi Kabe'deyken alimler kendisini Kabe'de sıkıştıracaklar. Yani sen Mehdi'sin diyecekler kendisine. Orada Mehdi olduğu çıkacak ortaya ve Arafat'ta bazı rivayetlere 70 alim kendisine beyat edecek. 70 alim. Ve aynı zamanda yeryüzünde Deccal çıkacak. Kıyametin büyük alametlerinden tek tek bahsediyoruz kardeşler. Deccal çıkacak. Deccal çok kısa sürede yeryüzünü dolaşabilme özelliğine sahip. Sağ gözü silik bir şekilde alnında müminlerin okuyabileceği şekilde kafir yazıyor. Yeryüzünde istidraç dediğimiz, yani olan kafirlerden zuhur eden olağanüstü olaylar gerçekleşecek kendisinden. Ve bunu yaparken de mesela bir ölüyü diriltmesi. Evet, bu olacak. Deccal'in ölüyü diriltmesi olayı olacak. Ama nasıl olacak? Kafir cinler onunla yardım edecek. Örneğin adama diyecek ki senin babanı diriltsem bana iman eder misin? İlahlık taslayacak. Bana iman eder misin? Onun kılığında, yani o babasının kılığında o kafir cin ölmüş vaziyette görünecek. Kalk deyince o kafir cin kalkacak, adam da o babasını diriltti zannedecek. Ya da bu tür olayları yine aynı şekilde kafir cinleri kullanarak yapacak. Çok kısa bir sürede ve 70 bin alim kendisine beyat edecek.
Nasıl olur ya? Allah Allah, 70 bin alim. Bilmiyorlar mı? Bugün batıldan taraf davranan, adı alim olan nice insanlar var. Niçin şaşırıyoruz? Öyle değil mi?